Ananı
Yok yok, para yok, para yok. Harbi para yok. Yok yok. Emir harbi yok.
Harbi ananı sikerim.
Emir nereye gidiyorsun lan? Helal. Uyumdan sıra sıcak. Yemin ederim uyumdan.
Vallahi 8'de dağıtacağım.
Hayır.
Onun ki arabanın şeyini kırdı.
Ne oldu lan öyle ona?
Arabayı kırdı.
Abi bak bak çalacak parası
Boxer'la abi, boxer. Ahlak polisini arayın abi.
Ahlaksız terbiyesiz.
Mami.
Utanmaz.
Mami.
Baksana dolaşmıyor.
Mami.
Terbiyesiz. Senin neyine sen boxer'a dolaşıyorsun?
Dayı bak dayı.
Can.
Mami.
Can da görsün.
Gel bak sıra gel.
Mami. Mami. Mami.
Senin neyine sen boxer'a çıkıyorsun dışarı?
Ey hali.
<laughs> Şortu salla Mustafa.
Abla bak bak bak.
Emir Emir biraz daha çek lan. Herkes görsün baksın. Çekin çekin.
Anam bak şöyle çıkmış ya. Bu ne ya? Aa köpek bile ağzına amına koyayım.
Köpeği aldıracaksın bırakın.
Mustafa.
Kim boxer'la çıkmış ya? Amasına koyayım.
Kepo. Hop Batı bak da bak la. Yok yapma.
Ya ananı sikerim harbi.
Kepo. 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 Togi çık. Kepo.
Tamam ver.
Fotoğrafını çeksene sen iki tane.
Yürü lan yürü.
Yere sağın ortasına kadar. Kara fotoğrafını çek 2-3 tane.
Vereceğim lan.
Dur ben şekilli
<laughs> Göster.
Baksana dolaşma lan.
Aa, elini çek var. Boxer olduğu görünsün.
Aa bak bak. Bak terbiyesiz.
Herkes gördü Mustafa.
Mustafa ananı siktim orospu
Herkes bakıyor, herkes bakıyor
Boku göründü mü
çocuğun ki
Mustafa.
boku?
ananı siktim. <laughs> Seninle AMP değil ananın amını kapayacağım.
Allah bak baktırla çıkmış.
Boxer'la dolaşmaya utanmıyor musun lan?
Ahlak polis.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz.
155 arayayım mı?
Ara ara ihbar et bunu.
Dur dur.
Ver.
Çıkarsın böyle boxer'la.
Daha 8'i var. Daha bunun akşamı var.
Bir dakika su melak su melak su. Kala çocuğun boxer'ını çıkar bari vergi içsin.
Alo şey ben ahlak polisini arayacaktım.
Sikerim onun boxer'ını şimdi.
Ananın amı var işte.